Hepinize merhaba Doğuş T V izleyicileri. Bugün Memur Sen Hatay İl Temsilcisi Eğitim Bir Sen birinci Nolu binasındayız. Yanımda Hatay Memur Sen Başkanı İsmail Bayraktar Bey var. Merhabalar başkanım.
Merhaba Esra Hanım.
Başkanım, bugünkü yaptığınız basın açıklamasının amacı nedir?
Şimdi e, yarın biliyorsunuz e, Öğretmenler Günü yirmi dört Kasım. E, bizim şikayet ettiğimiz konulardan bir tanesi de işte yirmi dört Kasım'larda e, öğretmenlerle ilgili e, bir sürü vaatte bulunup e, sonra e, diğer üç yüz altmış dört gün e, öğretmenlerin unutulduğu bir süreç yaşamak istemiyoruz. Onun için e, bir milyon iki yüz bin öğretmen var e, ülkemizde. Bunun sekiz yüz bin küsürü, dokuz yüz bin civarı e, devlette, devlet memuru olan öğretmenler var. Diğerleri de özel eğitim kurumlarında çalışan öğretmenler var. Ama bizim bir meslek kanunumuz yok. E, Türk-, Türkiye'deki çalışan içerisinde orana baktığımızda en fazla olan eğitimci, e, belki de askerden sonra e, eğitimci, eğitim ordusu ama meslek kanunu yok. Askerlerin nasıl yükselecekleri, nasıl terfi edecekleri, eğitimlerinin nasıl olacağı, gelişimlerinin nasıl sağlanacağı ile ilgili bir meslek kanunları var. Ama e, diğer bazı kurumlarında var. Bizim bir meslek kanunumuz yok. E, eğitim e, bütün milletlerin, devletlerin olmazsa olmazı. Yani siz e, eğitimde geriye düşenin işte ahlakta, adalette, merhamette öne çıkması, teknolojide öne çıkması mümkün değil. Onun için e, devletlerin, milletlerin birinci önceliği her zaman eğitim olması gerekiyor. Siz iyi bir e, politikacı veya uluslararası ilişkiler uzmanı, iyi bir doktor, iyi bir mühendis yetiştirecekseniz bunun e, eğitimini iyi vermeniz lazım. Kimden geçiyor? İyi bir eğitimciden, iyi bir öğretmenden geçiyor. Onun için e, öğretmen yetiştirirken, e, öğretmen alımı yaparken öğretmenimizi biz en iyi donanımlarla yetiştirilmiş e, bir öğretmen olarak yetiştirmemiz gerekiyor. Nereden başlayacak? Öğretmen yetiştiren okullardan başlıyor. Aslında eskiden e, öğretmen liseleri vardı. Öğretmen liselerinden e, öğretmen olmak isteyen arkadaşlarımız, e, çocuklarımız yetişir, sonra öğretmen okullarına giderlerdi. Bunun belki de daha önceye alınması gerekiyor. E, öğretmenlik yapabilecek kapasitedeki en iyi e, İnsanımızı bizim bulup tespit etmemiz lazım. En iyi şekilde yetiştirip ondan sonra da bilgi donanım açısından yeterince bilgiye sahip olan öğretmenlerimizle de çocuklarımızı yetiştirmemiz gerekiyor. Bunun yani eğitimin en başından mesleğe başlarkenki seçiminden ta emekli oluncaya kadarki süreci kapsayan bir öğretmenlik meslek kanununa ihtiyacımız var. Bu şimdiye kadar yapıldı mı? Yapılmadı. Vaat olarak e, verildi iki bin on sekizde söylendi, iki bin yirmi üç vizyonunda e, var, e, vaat olarak yine söylendi. Biz diyoruz ki artık vaat dönemi bitsin, e, icraata geçelim, öğretmenlik meslek kanunu çıksın. Öğretmenler ne yaparlarsa yükselebileceklerini, e, o kendilerini e, nasıl geliştirebileceklerini e, öğrensinler. Buna göre de bu kanun çerçevesinde e, kendi yollarını, rotalarını çizebilsinler. Bütün eğitim çalışanları e, için söylüyoruz biz bunu. Şu anda ülkemizde e, farklı statülerde öğretmenler var. E, işte ücretli öğretmen var, sözleşmeli öğretmen var, kadrolu öğretmen var. Biz diyoruz ki e, öğretmenlik meslek kanununda bütün öğretmenlerin kadrolu olduğu, sözleşmeliliğin ortadan kaldırıldığı, e, öğretmenin kendini güvende hissettiği bir öğretmenlik meslek e, kanunu çıksın. E, öğretmenimizin ücretinin, maaşının kendisiyle eşdeğer e, şartlarda eğitim gören diğer mesleklerden geride olmasını istiyoruz. E, çünkü öğretmenin statüsüne e, baktığımızda e, hani bu parayla ölçülebilecek bir şey değil ama en azından öğretmen araştırma yapabilecek, kendisini geliştirebilecek e, bir e, ücrete, maaşa sahip olduğunda e, kendi mesleki gelişimini e, daha iyi e, sağlayabilir. E, bunun için öğretmenlik meslek kanununun bir an önce çıkartılması gerekiyor ve sözleşmelilikten kadroya geçişi bu kanun içerisinde e, sağlamamız e, gerekiyor. Yine kariyer basamaklarında yükselme, yani ben e, aşağıdan yukarı, daha önce vardı bu, iptal edildi, tekrar getirilmesi gerekiyor. Neleri yaparsak e, işte kayırmacılığın ortadan kalktığı, e, ayrımcılığın ortadan e, kalktığı, herkesin eşit olarak ben şunları yaparsam yükselebilirim, şunları yapmazsam yerimde kalırım e, mın e, öğretmen tarafından e, cevabının bulunması gerekiyor. Yine bu öğretmenlik e, meslek kanunu e, içerisinde olan şeylerden. Biz istiyoruz ki bütün bunlarda Öğretmenlerimizi mutlu edecek, e, onları işte eşiyle iş arasında e, bırakmayacak. Çünkü e, eşinden, çocuklarından ayrı çalışan e, öğretmenlerimiz var şu anda. Diğer meslek gruplarında da vardır ama siz e, öğretmenin kafasında e, ya ben işte çocuklarım başka bir ilde, eşim başka bir ilde, ben başka bir ildeyim. Bu kaygılarla ondan yeterince bir öğretmenlik e, şeyi bekleyemezsiniz. Doğu ve Güneydoğu'da veya kalkınmada öncelikli bölgelerde çalışan öğretmenlerimizi oraya zorunlu olarak çakma yerine Doğu ve Güneydoğu'ya kalkınmada öncelikli yerleri teşvik eden, öğretmenin orada kalmasını sağlayacak politikalar üretmesini e, bekliyoruz e, bakanlığımızdan. E, bunu da bir an önce çok fazla bekletmeden, çünkü bu huzursuzluklara neden oluyor. Bir öğretmenimiz bir ay önce sözleşmeni bir ay önce kadroya geçtiğinde e, sosyal hakları, izin, e, maaşı, her şeysi değişiyor. Bir ay önce aldığı ek ders ücretiyle bir ay sonra aldığı ek ders ücreti, bir ay önce e, sahip olduğu sosyal haklarla bir ay sonraki sosyal hakları birbirinden farklı. E, yine işte bir pandemi süreci yaşıyoruz. E, bu süreçte de e, okullara bazı öğretmenlerimiz yüz yüze e, işte eğitim yap, yaptı. E, bazı öğretmenlerimiz uzaktan eğitim yaptı. Şimdi e, sonra kademeli bir şekilde yüz yüze eğitime geçiş yapacakken salgın nedeniyle e, öğretmenlerimiz e, şu anda tekrar e, işte uzaktan eğitim yoluyla bugünden itibaren eğitimlerine başlayacaklar. Ama bir branştaki öğretmenler hariç. Kim onlar? Okul öncesi öğretmenlere dendi ki siz yüz yüze eğitim yapın. Şimdi e, okul öncesi çağındaki çocuk sosyal mesafeyi ayarlayabilir mi? Ayarlaması e, mümkün değil. En riskli gruplardan bir tanesi okul öncesi e, çocukları ve öğretmenler olduğu halde e, işte çalışan annelerin e, çocuklarını baktıracak kimse olmadığı gibi bir gerekçe gösterilerek okul öncesi e, öğretmenleri yüz yüze e, eğitim yapmak e, durumuyla karşı karşıyalar. Onlar da diyorlar ki biz bakıcı değiliz, öğretmeniz. Okul öncesi öğretmenlere bakıcı gözüyle bakılmaması gerektiğini haklı olarak isyan ediyor. Biz de diyoruz ki e, okul öncesinde de e, uzaktan e, eğitim yapalım. Ve şu anda zaten salgın e, hızlı bir şekilde e, artmaya başladı. E, bu öğretmenlerimiz diyorlar ki bizim bu hastalığa karşı bağışıklığımız mı var? Ki e, ondan sonra bizleri yüz yüze eğitim yaptırıyorlar bize. E, bu öğretmen arkadaşlarımızın serzenişleri e, doğru.
Haklıdır. E, bunların da bir an önce e, düzeltilmesini e, istiyoruz. E, başka e, sizin aklınıza gelen sorular varsa e, onları yine e, şey yapalım, e, cevaplayalım. Varsa sorularınız.
Sağ olun başkanım. Biz verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Evet. E, biz de bize bu imkanı verdiğiniz için e, biz sizlere Doğuş T V Medya grubuna e, teşekkür ediyoruz. İnşallah e, bütün öğretmenlerimizin yüz yüze eğitim yapacağı, öğrencilerine kavuşacağı, okullarına kavuşacağı e, günler gelsin. E, biz bu hastalıktan e, bir an önce kurtulalım. E, bu vesileyle e, hayatını kaybeden öğretmenlerimiz varsa, öğrencilerimiz varsa ben onlara Allah'tan e, rahmet diliyorum. Yani öğretmene şu şekilde bakılması çok yanlış. Ya işte oturuyorlar e, evde. E, öğretmenler evlerini okul yapmışlar, dershane yapmışlar, sınıf yapmışlar. E, her ikisi karı koca öğretmen olan e, bazı evlerde yaşanan bir sıkıntı. E, hem canlı ders yapıyor her ikisi de. Çocuklarıyla ilgilenemiyorlar. E, Konya'da böyle, böyle bir olay yaşanmıştı. E, çocukları e, balkondan düşüp ölmüştü. Ama dışarıda nasıl e, bir algı var? Ya öğretmenler evde oturdukları yerde ma- maaş alıyor. Öğretmenler oturdukları yerde maaş almıyorlar. Öğretmene siz imkanı verin, e, evinden e, internetini, kendi kotasını e, feda ederek öğrencilerine e, bilgi vermek e, zorunda kalıyorlar. Bu fedakarlığı yapıyorlar. E, ben istiyorum ki bakanlığımız bu e, operatörlerden e, anlaşarak işte e, öğretmenlerimizin internet e, sıkıntısını çözsün ve bizler de hem e, E B A'dan hem Zoom'dan veya başka bir e, platformdan öğrencilerimize daha kaliteli bir şekilde ders verme imkanına e, sahip olalım. Öğretmene imkanı verirseniz öğretmen elinden geldiğince e, bu imkanı en iyi şekilde öğrencisine vermek istiyor. Şu anda hiçbir öğretmen evinde uzaktan eğitim yapma, evet yapmayı istiyorlar ama yüz yüze eğitim yapmayı istiyorlar. Hiçbir şey, e, bu pandemi süreci e, bize şunu gösterdi. Velilerimiz, annemiz, annelerimiz, babalarımız, büyüklerimiz de bunu fark ettiler. Eğitimde öğretmenin yerini başka teknolojik araçlar tutamaz, tutmuyor. Yüz yüze eğitimin yerini e, hiçbir şey almıyor. Ne kadar teknoloji gelişmiş olursa olsun e, Asıl olan öğretmendir. Ben bu vesileyle yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle ya, yarın yirmi dört Kasım öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Ee, İnşallah yüz yüze eğitim yapacağımız günler e, gelecek. E, biz onların yüzlerini daha e, gülerken göreceğiz. Meslek kanunumuzda e, çıkmış olursa yarın bize verilecek en büyük e, müjde öğretmenlik meslek kanununu ama bizim istediğimiz şekilde, ke-, e, kaşıkla verip kepçeyle alacak şekilde değil, bizim istediğimiz şekilde bir meslek kanunu çıkarsa e, biz de sonuna kadar destek olacağız. Ben sizlere teşekkür ediyorum.